Teknoloji, ibadeti kolaylaştıran bir araçtır. Asıl amaç ise niyet ve samimiyettir. Akıllı telefonunuza kurduğunuz ezan uygulaması sayesinde vakitleri kaçırmak zorlaşır. Kur'an tefsirleri, hadis kaynakları ve ilahiyat dersleri birkaç dokunuşla elinizin altında. Online chat gruplarında Kur'an tilaveti dinler, sorgularınızı alimlere sorabilir, ilim yolunda kesintisiz ilerleyebilirsiniz. Ancak dijital dünyanın hızına kapılıp ibadet bilincini kaybetmemek önemlidir. Namaz vakitlerinde ekranı kapatmak, secde minderi üzerinde yalnızca Rabbi düşünmek, kalp huzurunu korur. Zikir uygulamaları, sayacı yalnızca anı hatırlatmak için kullanın. Dilin ve kalbin zikre odaklanması esastır. Sadaka ve zekatı online platformlarla kolayca ulaştırırken, yardımlaşmanın yüz yüze muhabbetini de ihmal etmeyin. Sosyal medyada ilmi paylaşırken, ölçülü ve sorumlu bir dil kullanın, fitne yaymaktan kaçının. Sonuç olarak teknoloji ibadetimizi güçlendiren bir köprüdür. Ezanı kaçırmamak, ilim öğrenmek, zikir saymak için kılavuz olur. Fakat gerçek ibadet, kalpte doğan teslimiyet ve huzuru yaşamaktır. Teknolojiyi bu amaçla kullanın, kalbinizi unutmadan Rabbinize yakınlaşın.